Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün burada sizlere uygulama klonlama nasıl yapılır ondan bahsetmek istiyorum. Ve onu uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Play Store'u açıyoruz. E, açtığınız gibi ben zaten Parallel Space yazdım arkadaşlar. Direkt bunu arıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Ve bunu yüklüyoruz. Arkadaşlar uygulama neden klonlarız? Örnek veriyorum kardeşim. Ben Çağrı Taner'in çekilişine katılacağım. Ee, Instagram bana bir uygulama üzerinden on tane hesap kurmama izin veriyor. En fazla on tane. E ben uygulama klonlarsam bunu yirmiye çıkarabilirim. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? E yirmi hesaptan daha fazla katılım sağlayabilirim. Veya sizin başka bir amacınız da olabilir arkadaşlar. Ben sadece bunu bir örnek olarak gösterdim. Biraz daha düşünseydim başka örnekleri de verebilirdim. Şimdilik bu örneği verdim arkadaşlar. Arkadaşlar uygulama yüklendiği zaman uygulamamızı çalıştırıyoruz ve açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şu an yüklenmek üzere arkadaşlar. Şu an yükleniyor. Burada istediğiniz her uygulamayı klonlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamamız şu an taranıyor. Evet arkadaşlar, şu an açalım uygulamamızı. Açtığımız zaman bizden e, izin isteyecek. Bu izni verelim arkadaşlar. Devam diyelim arkadaşlar. E, canlı fotoğraf medyaya izin ver. İzin ver. Buna da izin verelim arkadaşlar. Arkadaşlar başla diyelim. Başla dedikten sonra gördüğünüz gibi otomatik olarak tüm uygulamaları benim yerime seçmiş. Ama ben size az önceki bahsettiğim örneği göstermek istiyorum. Kardeşim ben sadece Instagram'ı klonlamak istiyorum. Evet. Ekliyoruz arkadaşlar. Kabul ediyorum. Arkadaşlar burada diyor ki altmış dört bit için uygundur. Yani benden altmış dört biti de yüklememi istiyor arkadaşlar. Yükleyelim, problem değil. Şuradan yükle diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bu uygulamamız da yüklendi. Şimdi uygulamamız yükleniyor. Açılmasını bekliyorum. Evet. Uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Uygulamamız gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım biz. Tamam mı? Şöyle çıkalım. Ee, Parallel Space uygulamamıza girelim. Bu arada klonladığımız uygulamaları görebilmek için Parallel Space uygulamasına giriş yapmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, şu reklam çıktı karşımıza, geri diyelim. Evet arkadaşlar, Instagram'ı klonlamıştım. Instagram'a girelim arkadaşlar. Hibe edelim, izin verelim. Evet, izin veriyoruz. Şu an Instagram başlatılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uygulamamız klonlandı. Şimdi benim normal Instagram hesabım burada ve burada da hesaba giriş yapılmış arkadaşlar. Burada hiç giriş yapmadığım bir hesap çıkacak karşıma arkadaşlar. Klonladığım hesap. Şimdi arkadaşlar bu hesap üzerinden istediğim kadar hesap açabilirim. Hatta yine bir Instagram hesabı daha klonlayabilirim ve böyle böyle daha çok hesap açabilirim. Bunu diğer uygulamalarda da yapabilirim arkadaşlar. Beni izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer arkadaşların da bu videoyu izlemesine yardım etmek için arkadaşlar kanalıma yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.